Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, malum Ramazan ayı geliyor ve aklımızda birçok soru işareti var. İşte oruç tutsam bizleri engeller mi? Ramazan ayında nasıl çalışmalıyız? Sahura kadar, gündüz, yani nasıl bir programımız olmalı? Nelere dikkat etmeliyiz? Nelere ağırlık vermeliyiz? Artık çünkü az bir vaktimiz kaldı ve Ramazan ayını iyi bir şekilde kullanmak istiyoruz. Ben neler yaptım, nasıl çalıştım, hangi saatler aralıkla çalıştım? Tam 11 saat çalışabileceğiniz bir program sunacağım arkadaşlar size ve bu videoya hadi giriş yapmak için gidelim. Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ramazan ayında oruç tutmak sizin derslerinizi engellemez arkadaşlar. Çünkü Ramazan ayı 12 ayların sultanı. Orada böyle ibadetlerimizi yapalım. Çok güzel bir şekilde Ramazan ayımızı geçirelim ve yanında da derslerimize çalışalım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şunu söylemeliyim ki yani Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlar dersimizi engellemeyi bırakın, katkı sağlar. Çünkü arkadaşlar biz abur cuburlara, çaya, kahveye o kadar çok alışmışız ki hadi ben bir çay içeyim, ben bir kahve içeyim, bir çikolata yiyeyim, işte bir şöyle yapayım, bir böyle yapayım derken dikkat dağınıklığı çok oluyor arkadaşlar. Bu süreç içerisinde oruçlu olacağımız için bunlardan da şey olacağız, mağdur olacağız ve bütün odağımızı derslere vereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde de bize yararlı oluyor, faydalı oluyor. Hem de ibadetimizi güzel bir şekilde yapmış oluyoruz. Ramazan ayında oruçlarımızı tutalım arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi bir sahura kadar çalışıp öğle vakitlerinde kalkıp tekrar iftara kadar sıkı bir şekilde çalışıp iftardan sonra tekrardan biraz dinlenip sahura kadar çalışan tayfa var. Bir de arkadaşlar gece erken yatıp sahurda kalkıp sahurdan iftara kadar dolu dolu çalışanlar var. Ben sahura kadar çalışan tayfadayım arkadaşlar. Şimdi sizlere bunu nasıl çalıştım bunu size vereceğim arkadaşlar. Öncelikle bizler sahura kadar çalıştığımız için uyku düzenimiz birazcık dağılacaktır arkadaşlar. Buna hazırlıklı olun eğer gece çalışmaya alışık değilseniz. Gece çalışmaya alışık değilseniz ki sahurda kalkıp çalışmalara başlayan programlar kullanın derim arkadaşlar öncelikle. Şimdi bir şunu söyleyeyim. Saat 11.30'da kalkmalıyız. En geç 12'de arkadaşlar. Şuraya yazacağım saatlerini. Ben 11.30'da dersin başına oturuyordum arkadaşlar. 11'de kalkıp 11.30'da oturuyordum ki yeter arkadaşlar. Gerçekten o düzenli bir şekilde o saatlerde kalkarsanız vücudumuz, beynimiz artık bu saate alışacaktır arkadaşlar. 11.30 1 arasında güzel bir şekilde çalışma yapabilirsiniz. 11.30 1 arasında çalışabilirsiniz. Paragraf çalışmaları, paragraf test çözümleri olabilir arkadaşlar. Ondan sonra 10 dakikalık bir mola. Sonra 13.10'da ve 14.40'a kadar yine 1,5 saatlik bir çalışma. Burada da aynı şekilde bir alan denemesi yapabiliriz. Gündüz vakti olduğu için. Ardından 15-16.30 konu çalışması olabilir arkadaşlar. 15-16.30 bir 10 dakikalık mola daha. Ardından 14.40 18.10 bir de orada 1,5 saatlik bir çalışma daha var arkadaşlar. Ardından 18.20'den 19'a orada da bir 40 dakikalık, o 40 dakikalıkta ben bugün ne yaptım onun tekrarını yapabiliriz. Çünkü artık orada çok fazla karnımız acıkacak ve o vakitler verimsiz geçecek arkadaşlar. O yüzden 18.20 19 arasında işte 40 dakikalık bir tekrar yapabiliriz. Evet arkadaşlar, ondan sonra tabii yemeğimizi yiyeceğiz, acıktık. İşte biz o zamanlarda çok aç oluyoruz ve hani <laughs> karnımız doysa bile gözümüz doymuyor. İşte şunu da yiyeceğim, bunu da yiyeceğim falan. Kendimizi zorluyoruz. Hazmetmemiz de biraz zor oluyor arkadaşlar bu zamanlarda. Ve ben buradaki süreyi 21.30, yani 19'dan 21.30'a kadar dinlenin, çayınızı için, muhabbet edin, kafanızı şöyle bir dağıtın arkadaşlar. Çünkü yani sabahtan akşama kadar zaten dolu dolu çalışmış oluyorsunuz. 21.30'a başlayıp 23'e kadar şöyle 1,5 saatlik bir çalışma ki arkadaşlar gündüz vaktinde bir alan denemesi, bir paragraf çözdükten sonra full işte eksik olduğunuz konuları, işte çalışmadığınız konuları çalıştıktan sonra akşam 21.30 23 arası ve 23.10 00.40 arası da şöyle çok güzel bir şekilde, seri bir şekilde o günkü çalıştığınız, tekrar ettiğiniz derslerle alakalı bol bol sorular çözebilirsiniz arkadaşlar. Hatta tekrar ettiğiniz ve çalıştığınız yer arkadaşlar alan denemelerinde dikkat dağınıklığından dolayı, aslında biliyorsunuz ama dikkat dağınıklığından dolayı yaptığınız yanlışları, bilginiz var aslında, yine de yanlış yaptığınız, tam olarak oturmadığınız konularla ilgili de testler çözebilirsiniz bu zamanda. Ve 00.40'dan 1'e kadar bir dinlenme oluyor orada. Bir yarım saatlik, pardon 20 dakikalık. Ardından 1'den 2.30'a kadar 1-1,5 saat daha çalışma olduktan sonra bugünkü çalışmanız bitiyor. Ardından işte annenize yardım edersiniz. Böyle çayı koyarsınız. Ben öyle yaparım arkadaşlar. Çayı koyardınız, işte masaya hazırlarsınız. Sohbet, muhabbet yersiniz, içersiniz. Ardından bir uykunuz yoksa bir şöyle çalıştıklarınızda bir göz atıp bir yarım saat 40 dakikalık ardından uyursunuz arkadaşlar. Böyle bir ay boyunca, Ramazan ayı boyunca böyle bir çalışmayla giderseniz arkadaşlar müthiş olur. Yani toplam 11 saat çalışmış oluyorsunuz. Benim programım bu şekilde arkadaşlar. Ben erken kalkan bir insan değildim zaten. Çoğunlukla gece çalışan bir insan olduğum için erken kalkmıyordum.
Belli bir saatlerde, belli dönemlerde erken kalktığım zamanlar oldu sadece. Bu yüzden ben Ramazan ayında bir sıkıntı yaşamadım gece çalışmadan dolayı. Zaten birçoğumuz, birçok genç gece çalışmalara alışık. Bu yüzden arkadaşlar 11.30, 1 ki bu 12 olabilir arkadaşlar. En geç 12 olabilir. 12 olursa da 1.30'a kadar bunu yarım saat siz kendiniz ileri atın arkadaşlar bütün dersleri. Ve bu şekilde olur. Ki 19'dan sonra yarım saat ileri atmayın. Onu da söyleyeyim, 18-20 19 arasında da 1 saatlik, yani 1 saati olmasın arkadaşlar. İftara yakın 1 saat olmasın. Onu siz yarım saate ayarladığınızı düşünelim arkadaşlar. Oradan kısın da geceye yarım saat uzatın derim ben size. Bu daha mantıklı olur arkadaşlar. Peki ben neden uyumuyorum öğle vakitlerinde? Neden uyku şeyini yapmadım buraya? Zaten arkadaşlar 11.30 ve 1'de başlıyoruz. 11.30'a kadar uyuyoruz ve dolu dolu iftara kadar çalışmamız gerekiyor. İftardan sonra 19'da bitip orada uyuyabilirsiniz arkadaşlar. Benim hani çok uykulu vakitlerde, çok böyle uykunuz bastığında bir yarım saatlik, 10 dakikalık, 15 dakikalık o iftardan sonra uyumalarınız, iftarınız tabi ilden ile değişiyor arkadaşlar. Ki sizinki 19'a yakın değilse ki o saatler gerçekten çok acıktığımız vakitler olacak arkadaşlar. O saatten sonra çok fazla ders çalışmanızı tavsiye etmem. Ki eğer ki 19'da daha işte iftarınıza 1 saat, 1,5 saat varsa sizler çalışmayın da şöyle yarım saat, 1 saat bir dinlenin, uyuyun derim sizlere. Eğer ki yakınsa da iftardan sonrasında uyuyabilirsiniz. Bu dönemde arkadaşlar genel denemelere, alan denemelerine ve konu tekrarlarına çok özen göstermeliyiz. Soru çözümlerini bol bol arttırmalıyız artık bu vakitten sonra arkadaşlar. Özellikle alan denemesi ve genel denemelere birlikte çözerek yaptığımız analizler bizim netlerimizi arttıracaktır. Bu dönem içerisinde netlerimiz artar mı? Çok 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 artabilir arkadaşlar. Biz sözelciyiz. Bir anda 10 net bile arttırabiliriz. Bu bizim çalışmamıza bağlı. Ben sizlere inanıyorum arkadaşlar. Güveniyorum. Bunu her zaman da her videoda da söyleyeceğim. Bu Ramazan programı oluşturdum ben. Günlük 11 saat diyordum ya ben, 10-11 saat, 12 saat çalışıyordum. İşte bu şekilde yemiyordum, içmiyordum, çalışıyordum ki Ramazan ayında yemeyiz, içmeyiz. Herkesin bu arada Ramazan ayı inşallah hayırlı geçer arkadaşlar. 12 ayın sultanı gelmiş. 12 ayın sultanında oruçtan kaçmak olmaz. Allah'ın görevinden kaçmak olmaz arkadaşlar. Allah'ın bizlere yani yapmamız gereken şeyleri söylediklerinden gerçekten kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. İbadetlerimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Bu yüzden Ramazan ayında oruçlarımızı tutalım ve Güzel bir şekilde sınav çalışmaya devam edelim arkadaşlar. Emin olun bu Ramazan ayında gerçekten Allah'ımız, yani bizim Yaradanımız bizlere öyle bir sabır veriyor ki arkadaşlar. Ders çalışırken o açlığı hissetmiyoruz. Dediğim gibi saat 16.30'dan sonrasında bir açlık belirtileri artık geliyor. İnsanız biz de söz konusu, biz de insanız tabii ki de. Ve o vakitlerde de bir tekrarla bu iş kapanır arkadaşlar. Ramazan ayında gerçekten ben sizlere birlikte olmak istiyordum arkadaşlar. Böyle hani her akşam, her gece beraber çalışalım, beraber ders çalışalım videosu canlı videoları olacak arkadaşlar. Böyle bir şey planlıyorum kafamda. Ama işte bilgisayarın bakıma gideceği için bu biraz sıkıntıya girdi. Telefondan deneyeceğim arkadaşlar. Bu süre içerisinde videoları nasıl ayarlayacağım onu da bilmiyorum. Bakalım bir çözümünü bulacağız. Hiç dert etmeyin. Sizi bırakma gibi bir niyetim yok arkadaşlar. Çünkü ben size söz verdim. Neyse, daha fazla vaktinizi almayayım. Boş yapmaya gerek yok. <laughs> Bazıları boş yapmayalım. Dediğim gibi 11 saatlik bir program olacak arkadaşlar. Ben yan kısmında bütün saatleri yazacağım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda ne istersiniz? Ne ile ilgili bir video çekelim? İşte bunları belirlemek için yorumlar kısmında sizlerin tavsiyesini bekliyorum.